Sence 10 kilometreyi 26 dakikada koşmak mümkün mü? Bunu başarabilir miyiz? Ya da 10 kilometrelik bir koşuya çıksak hepimiz 26 dakikayı bırak 36 dakikada bitiş çizgisini görebilir miyiz? Finish'i 46 dakikada görebilir miyiz? 50 dakika pek zannetmiyorum, değil mi? Ama şunu yapsak, her gün antrenman yapsak, her gün koşuya çıksak, her gün kendimizi bu anlamda zorlasak, bir sene sonra sizce 40'lı sayıları zorlamak mümkün değil mi? Bence mümkün. 30 küsürlü sayıları görmek de mümkün olabilir. Bunu şunun için söylüyorum. Son zamanlarda ki bundan önce olduğu gibi yine yoğun bir şekilde hocam paragraf çalışıyorum olmuyor. Hocam paragrafa nasıl çalışmalıyız? Hocam paragraftaki en doğru çalışma sistemi nedir tarzında sorular alıyorum. Ve verdiğim cevap da aslında hep aynı oluyor. Paragrafta antrenman taktiği. Yani uzun bir süre biz koşuya çıkarsak az önce vurguladığım gibi belki ilk başta 60-70 dakikada koşarız ama daha sonrasında bunu 50-40'lı sayılara düşürmek mümkün olabilir. Paragrafta da aynı şey geçerli. Öyle bir günde, iki günde, bir haftada ya da bir ayda paragrafta zirveye ulaşmak ya da en iyi duruma gelmek kolay kolay mümkün gözükmüyor. Bunun için zamana yayarak her gün paragrafla haşır neşir olarak paragrafın sistemini aslında zihnimize iyice kazımamız gerekiyor. Dolayısıyla paragraftaki en doğru çalışma sistemi işte bu. Antrenman tekniği. Yani her gün çalışacağız, her gün soru çözeceğiz, her gün kendimizi bu soru çözme anlamında paragraf konusunda altını çizerek vurguluyorum, zihinde tutmamız gerekiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani sen paragrafta iyi olduğun zaman, hızlı olduğun zaman ister istemez farkında olmadan bu diğer derslerin testlerine de yansıyacak. Matematiği bile, sayısala bile. Çünkü aslında her sorunun mantığı şudur. Önce soruyu algılaman gerekiyor. Bu da bir süreç işi. Orada bir zaman kaybediyorsun. Sonra şıklara bakıyorsun, analiz etmeye çalışıyorsun ve sonuca ulaşmaya çalışıyorsun. Bunların hepsi bir süreç ve eğer başarısızsan ve yeterli kadar soru çözmediysen, pratik yapmadıysan zaman kaybediyorsun. Ama paragrafta da iyi olduğunu düşün ve o derste de çalıştığını düşün. İşte paragrafta iyi olmanın sana sunacağı bir avantaj var. Daha hızlı okuyacaksın, daha hızlı göreceksin, daha hızlı analiz edeceksin, daha hızlı sentezleyeceksin ve doğru cevaba daha hızlı bir şekilde ulaşacaksın. Yani paragraf sadece Türkçeden ibaret değil. Seni diğer derslerde de inanılmaz derecede destekleyecek, sana inanılmaz bir katkısı olacak. O yüzden hep vurguladığım gibi sınavlarda başarılı olmak istiyorsan mutlaka ama mutlaka paragrafta iyi olman gerekiyor. Sadece paragrafta iyi olmak şu demek midir? Net sayım işte 30 küsürlerde olsun Türkçe'de ben iyiyim. Hayır. Sen mesela 35 net yaptın ama 50 dakikada yaptın. Diğer arkadaşın 40 dakikada 35 net yaptı. Dolayısıyla senin önüne fersah fersah geçecek. Çünkü kalan 10 dakikalık süreyi daha farklı testlere ayıracak ki diğerleri daha kolay oluyor. Mesela fenden, matematikten, tarihten, coğrafyadan vesaire daha çok soru çözecek. Oralarda çıtır çerez sorular var. Yani yaklaşık 15 net senin önüne geçmiş olacak. O yüzden paragraf inanılmaz bir belirleyici. Hatta ben şunu söylüyorum, diyorum ki ÖSYM aslında Türkçeyi zaman kaybettirmek üzerine kurgulamış. Yani Türkçeyi bu kadar önemsemesinin, bu kadar Ana eksen haline getirmesi sebebi bu. Diyor ki ben zaman kaybettirim. Ama bu şu demek değil, herkesi engelliyim de kimse bu kapıdan geçemesin değil. Şunu ölçmeye çalışıyor. Diyor ki paragraf bir disiplin işi. Paragraf bir antrenman işi. Paragrafın geçmişinin olması gerekiyor. Yani bir sene boyunca senin belki de daha öncesinde kitap okuma alışkanlığı olması gerekiyordu. Belki 9. sınıftan itibaren soru çözmen gerekiyordu vesaire. Yani büyük bir emeğin arka planda olması gerekiyor. Ve disipline de sahip olman gerekiyor. İşte diyor ki ben paragrafı kurgulayayım. Bu arka planda, yani background'ı gelişmiş olan, background'ında paragrafla haşır neşir olmuş kişiler daha avantajlı olsun. Yani disiplinli kişiler daha avantajlı olsun. Yoksa algılama gücü yüksek vesaire. Ama öyle olmuyor ki. Çünkü bir süre gerekiyor. Hızlanman gerekiyor. Paragrafın mantığını çözmüş olman gerekiyor. Onun sistemini zihnine oturtman gerekiyor. Dolayısıyla aslında disiplinli çalışanlar daha avantajlı oluyor ve ÖSYM bence paragraf ve Türkçe üzerinden de bu disiplinli olan, geçmiş olan öğrencileri ön plana çıkarmaya çalışıyor. Tamamen paragrafın ve Türkçenin mantığı bu diye ben düşünüyorum. İşte bu noktada da hemen antrenman tekniğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Mesela şöyle uzun koşucuları düşünün. Yüzlerce, binlerce kilometrelik koşular yapıyorlar değil mi? Son bir yıllık süreçte. İşte sen de her gün düzenli olarak paragraf çözeceksin. Yani çözeceksin, okuyacaksın, yazacaksın, üreteceksin. Zihnin hep üretkenlik anlamında çalışır vaziyette olması gerekiyor. Bunu yaptığın zaman işte nasıl ki koşuşu hep zinde ise, her zaman belki 26 dakikada koşmuyor ama 30'lu sayılara inanılmaz derecede iniyorsa sen de paragrafta belli netleri zorluyor duruma geleceksin. Bunun dışında sadece koşmak, her gün antrenman mı yapmak? Hayır, dinleniyor, besleniyor değil mi? Ona göre kademe kademe kendisine bir çalışma programı hazırlıyor. Sen de burada farklı soru tipleriyle haşır neşir olacaksın. Yani aslında diğer tarafın dinlenmesi, ne bileyim protein elde etmesi vesaire, yemesi, içmesi, alışkanlıkları ve besin anlamında kendisine dikkat etmesi sana da şu şekilde yansımalı. Sen de doğru paragraf kitabını ve doğru bir çalışma yöntemini belirlemiş olman gerekiyor. Yani her gün mesela düzenli olarak soru çözmen gerekiyor. Farklı sorular çözmen gerekiyor. Farklı yayınların sorularını çözmen gerekiyor ve bunlar kaliteli olmalı ve bununla birlikte mutlaka çıkmış soruları çözmüş olman gerekiyor. Şimdi yarışta zirveyi yakalamak için bunları yapıyor. Beslenmesine dikkat ediyor. Doğru bir şekilde antrenman yapıyor. Doğru bir koşma stili belirliyor. Sen de doğru kaynakları seçiyorsun. Doğru verilere ulaşıyorsun. Doğru soruları çözüyorsun ki ÖSYM'nin çıkmış soruları, özellikle ALES soruları burada çok çok kıymetli. Ve bu şekilde sen de aslında sınavda bu başarıya ulaşabilirsin. Ama doğru işleri yaparak, doğru bir çalışma planı uygulayarak. Şimdi bana yine en çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam paragrafa nasıl başlamalıyız? Benim 12 günlük bir kampım var. Hemen çok kısaca bundan bahsedeceğim. Bu kitapta 12 günlük paragraf kampını yaptık taktiklerle. Ama aslında bu taktik, teknik, yani tabii ki soru çözümleri Yöntem anlamında önemli. Orada bilmen gereken şeyler var ama bunlar 5 dakikalık işler. Bu 12 günlük kampın bence en önemli faydası şuydu. Sana bir çalışma programı sunuyor. Yani gel bu soruyu şöyle çöz, bu soruyu şöyle çöz değil. Sen 12 gün boyunca benimle yol yürü dedim. Ve şöyle yaptık. Mesela ilk gün ana düşünce. Hemen açtım. Ana düşüncenin mantığını anlattım. Sorular nasıl geliyor? Metinler nasıl? Sorular nasıl yaklaşmalı? Sorular nasıl çözülmeli? Sorulardaki ipuçları neler? Bunları tek tek bu kitaptan ve aynı zamanda şu soru bankamdan sizlere gösterdim. Ve dedim ki bunu atlayanlar oluyor. O yüzden altını çizerek bir kez daha vurguluyorum. Mutlaka ama mutlaka sadece bir gün ayırman gerekiyor. Yani en az bir gün ayırman gerekiyor. Düzeltiyorum. O ana düşünce soru tipine. Yani evet seyrettim, soruları da çözdük. Yarım saat sonra ben yardımcı düşünceye geçeyim. Sonra ben yarım saat sonra ikiye bölme sorularına geçeyim. Akışı bozan cümleye geçeyim vesaire. Hayır, bu yanlış. Senin en az bir gün o ana düşünce sorularını özümsemen gerekiyor. Oradaki taktikleri, teknikleri, ana düşüncenin ne olduğunu tamam. Bundan sonra bolca soru çözeceksin. 40 tane, 50 tane, belki de 70 tane, belki de tam olarak zihnine oturmadı. 2 gün boyunca ana düşünce sorusunu çözeceksin ve hatalarına bakacaksın. Ne zaman ki ana düşünce sorularını bitirdin, işte o zaman yeni bir soru tipine geçebilirsin. O da yardımcı düşünce. Yine aynı şekilde yardımcı düşünceden aynı mantıkla aynı süreçten geçiyorsun, geçiyorsun, geçiyorsun. Bu şekilde paragrafı 12 günde bitiriyorsun. Bazıları 2 günde bitirdiğini söylüyor, 3 günde bitirdiğini söylüyor. Onların alacağı verim maalesef bu kadar. Ama sen bu dediklerimi yaparsan inanılmaz derecede bu işten verim alırsın. Tabii ben şu soru bankamı da şu şekilde kurgulatmıştım. Dikkat ederseniz soru tiplerine göre ayrıldı. Yani işte ana düşünce, yardımcı düşünce, anlatım biçimleri, soru cevap, ne bileyim sıralama vesaire. Ve aynı zamanda bu kampı da bu plana göre hazırladım. Çünkü olması gereken, paragrafta başarı ulaştırması gereken sistem bu. Ama mesela bazı soru bankalarına bakıyorum. Onlar karışık vermiş, deneme şeklinde vermiş vesaire. Mesela öyle kitaplardan başlamanızı önermiyorum. Neden önermiyorum? Çünkü öncelikle senin o soru tiplerini tek tek görüp onları özümsemiş ve parçalamış olman gerekiyor. Parçalamış olman gerekiyor derken de onu iyice özümsemiş, o soru tipine hakim olmuş olman gerekiyor. O yüzden şu şekilde konulara göre, soru tiplerine göre ayrılmış paragraf soru bankaları çok daha kıymetli olacaktır. Ki orta seviyede ve ÖSYM'ye yakın ayarda bir soru bankası arıyorsan bu kitapta 800 tane soru tam da bu şekilde seni rahat bir şekilde 30-35 netler bandına çıkaracaktır. Yine bu kampı da bu kitaptan yaptığımızı, aynı zamanda Türkçe kampında bu kitaptan yaptığımızı hatırlatmak istiyorum. Ama bence çok çok önemli. Dediğim gibi yani yakın bir zamanda birkaç tane böyle önemli kaynağa göz attım. O kaynaklarda paragraf soru tiplerine göre ayrılmamış, karışık, deneme şeklinde veriliyor. Bence onlar en son çözmen gereken soru bankaları paragraf anlamında. Yani kötülemek için söylemiyorum. Tekrar altını çiziyorum. Arasında bence bir nüans var. Diyorum ki ilk başta senin başlamış olman gereken soru bankası bu şekilde konulara göre ayrılmış olması gerekiyor. Çünkü O 12 gün boyunca her gün yol yürüyeceğiz. Her gün bir soru tipini ele alacağız ve o soru tipini halletmemiz gerekiyor. O soru tipini halletmek için de bolca o soru tipine soru çözmen gerekiyor. Ama piyasada da gerçekten önem arz eden, öğrencilerin talep gördüğü ve olumlu yorumlar yaptıkları soru bankalarının birçoğu böyle karışık tarzda soruları karşımıza çıkarıyor. Onun sana ilk başta sunacağı verim oldukça kısıtlı olacaktır. Ama geldin mesela zaten paragrafta bir tane soru bankası ya da iki tane soru bankası ya da üç tane soru bankası çözmeyi düşünmüyorsun herhalde. Bundan biraz daha fazla olması gerekiyor. İlk başta şu şekilde konulara göre sıralanmış, ayrılmış ve kurgusu buna göre yapılmış ki ben tekrar söylüyorum 12 günlük kampım ve bu kitap aynen bu plana göre hazırlandı. Bu şekilde bir soru bankasından başlamak çok daha doğru olacaktır. Eğer sıfırdan başlıyorsan mutlaka bu önceliğin olsun. Tamam mı? Bunun dışında bir şeyi kabul etmiyorum ben. Sana da önermiyorum. Dediğim gibi bu o soru bankalarının, kaynaklarının kötü olması anlamına gelmiyor. Sorular çok kıymetlidir. Öğrenciler tarafından da çokça talep görüyorsa zaten herhangi bir şüphe yok. Ama onlar ikinci aşamada çözmen gereken soru bankaları. Yani tüm soru tiplerini bitirdin, kampı bitirdin ve artık hazırsın. Karma karışık sorular çözüp hatalarını görmeye hazırsın. İşte o zaman o soru bankalarına gönül rahatlığıyla geçebilirsin. Evet, devam edelim. Yine birkaç aktarmam gereken şeyler var. Dediğim gibi 26 dakikada koşmak mümkün olmayacak. Ancak bir seneye paragrafı yaydığın zaman burada aslında en doğru adımı atmış oluyorsun. Soru tipini bitirene kadar o soru tipiyle böyle ıncını cıncını incelemeye, uğraşmaya, parçalamaya devam ediyorsun. Bütün soru tipleri bitirdikten sonra artık yavaş yavaş o karma soru bankalarına ve denemelere geçebilirsin. Haftalık işte birkaç tane deneme çözerek kendini zinde tutabilirsin. Yaptığın hatalar varsa, zorlandığın soru tipler varsa tekrar o soru tipleriyle ilgili taktik videosunu seyredebilir ve sadece o soru tipiyle ilgili bolca soru çözebilirsin. Yani bu şekilde ilerlemek en doğru sistem olacaktır. Tabii şimdi gelelim en önemli yerlerden bir tanesine daha. Şimdi bir kere paragraf çözmeye başladıysan Türkçe artık senin için önemlidir. Bu bütün öğrenciler için geçerli. Özellikle hedefi yüksek olan öğrenciler için Türkçe olmazsa olmaz bir ders. Şimdi burada kendine bir hedef belirlemiş olman gerekiyor. Yani bölüm isteğinle, hayalinle ve o hayalin için kaç net gerekiyor Türkçeden? 35 net mi gerekiyor? Tamam, bunu yaz. Hemen al bir kalem. Tamam, şöyle notunu al. De ki 35 net benim için gerekiyor. Şart. Bunun aşağısını kabul etmiyorum. Bununla birlikte şu yine çok çok önemli, süre. Şimdi kendine süre anlamında da hedef belirlemen gerekiyor. Yani evet ben 35 net yapacağım ama 60 dakikada yapsam da olur. 60 dakikada çözülen o 35 netin sana hiçbir faydası olmayacaktır. Şu anda farazi konuşuyorum ama 60 dakika gerçekten uzun bir süreç. Şimdi yine videonun başında da örnek vermiştim. Birisi gelir 45 dakikada bu soruları çözer, senin önüne 15 dakika geçer.
Dolayısıyla kendine net hedef belirledin. Tamam, bunu yazıyorsun. Aynı zamanda kaç dakikalık bir süre harcayacaksın? Türkçe'ye kaç dakika ayıracaksın? Bunu da belirlemiş olman gerekiyor. Şimdi yolun başındayız. Yani bu videoyu belki de sınava uzun bir süre kalmışken seyrediyorsun. Kendine gerçekçi hedefler belirle. Mesela 40 soruyu çözüyorsun 70 dakikada. Evet, de ki benim bir sonraki hedefim 60 dakika. 60 dakikaya indirene kadar ben devam edeceğim. 60 dakikaya indirdikten sonra yeni hedefin 55 dakika olmalı. 55 dakikaya indirdikten sonra yeni hedefin artık 50 olmalı. 40'a hemen 55'ten düşemezsin. 50 olduktan sonra artık iş biraz daha zorlaşacaktır. Çünkü bunun aşağısına düşmek gerçekten zor. Bunu kabul ediyorum. Bundan sonra dakika bazlı hedeflerle ilerleyebilirsin. Yani mesela 49 dakika, 48 dakika, 47 dakika diye hedefin ve durumun neyse buna göre bir güncelleme yapabilirsin. Ama zaman tutmak da son derece önemli. Yani sen eğer ciddi anlamda sınava hazırlanıyorsan, ben bu sınavda hayallerimi gerçek kılacağım diyorsan işte o noktada bu zaman hedefini de belirlemiş olman gerekiyor. Ve mutlaka her denemede önde bir saat olacak, kronometre olacak ve süren her zaman çalışacak. O süreleri de o netin yanına yazacaksın. Yani mesela birinci test çözdün 30 doğru, atıyorum 10 yanlış. 35 doğru, 5 yanlış. Ama onun yanına mutlaka bunlar kadar önemli olan süreyi de yazman gerekiyor. Bu kadar sürede çözdüm. Ve şöyle atıyorum 4-5 ay geçtikten sonra o denemelere, o çıktılara, dönütlere göz attığın zaman diyeceksin ki bak 40 dakikayı ben 65 dakikada çözüyormuşum. Bugün 55 dakikada çözüyorum. 10 dakika hızlandım. Mesela netin aynı. Belki netin biraz daha yükseldi ama süren azaldı. Sürenin azalması da yine bence önemli bir kriter. Yani sadece orada net sayısına odaklanıyoruz. Hayır, aynı zamanda sürenin de çözme zamanı azalması da aslında bir başarının göstergesidir. Yani tekrar bak örnek vermek istiyorum. Bu bence çok çok önemli. Birisi 55 dakikada çözüyor. Birisi 45 dakikada 35 net yapıyor. İkisi de aynı net yapıyor ama 55 dakika ile 45 dakika. Bu 10 dakikada diğeri gidecek, diğer testlerden onlarcasını çözecek. Çünkü matematikte, atıyorum tarihte, coğrafyada, fen bilgisinde çıtır çerez olan onlarca soru var. Dolayısıyla rahatlıkla belki 15 tane, 18 tane, 20 tane soru işaretleyecek. Hadi ben abartıyorum, hadi gerçekçi davranalım. 12-13 tane soru işaretleyecek. Dolayısıyla senin önüne 12-13 soru geçmiş olacak. Sen paragrafta. O yüzden Türkçe'de özellikle tekrar altını çizmek ve vurgulamak istiyorum. Sadece net hedefi değil, zaman hedefi belirleyeceksin ve geçmişe baktığın zaman ne zamandan ne zamana indin ona da bakacaksın. Net sayın aynı olsa bile aslında orada 5 dakikalık hızlanma senin için çok büyük bir artı, senin için çok büyük bir başarı. Bunu da göz ardı etme lütfen. Çünkü böyle ince detaylar bence net sayısından çok daha önemli. Sen bunları gözden kaçırıyorsun. Bunları motive anlamında kendine anlatmıyorsun. Gözden kaçırdığın zaman da aynı nette kaldığı için moralin bozuluyor. Dolayısıyla bakış açını da değiştirmen gerekiyor. Evet, bugün biraz paragrafın ve hızın üzerine konuştuk. Paragrafın uzun vadeli aslında bir çalışma dersi olduğunu ifade ettim. Ve aslında nasıl çalışman gerektiğini de hem kamptan hem de kitaptan örnek vererek sana aktardım. Şimdi çok fazla vaktini almak istemiyorum, vaktinden çalmak istemiyorum. Sen de sınava hazırlanıyorsun, yoğunsun biliyorum. O yüzden Daha sonra söyleyeceklerimi başka bir videoda yine seninle paylaşırım diyorum. Şimdi kendine iyi bak ama lütfen sen de düşüncelerini yorum kısmında paylaşmayı unutma. Bu yorumları tek tek okuyacağım. Yorumları bekliyorum. Hoşça kal.